Survivor'da bu hafta kim elendi? Kadın potasında yaşanan o şok ifşa ne? Yaşanan büyük kavga. Bakın hangi yarışmacı bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönmüş. Herkesi şok eden o konsey. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da her hafta en çok merak edilen şeylerin başında acaba bu hafta kim elenecek sorusu geliyor. Bu haftada bir kadın potası var. Bildiğimiz gibi potaya giren ilk isim Elif, ikinci isim Asena oldu ve bu böyle sürüp gitmişti. Fakat bu hafta kim elenecek sorusu bence diğer haftalara göre daha net. Neden diyecek olursanız bildiğimiz gibi Survivor aslında psikolojik bir savaş. Ne kadar kabul edersiniz ya da etmezsiniz bilmiyorum fakat performansı harika olan isimler bile mental olarak bir çöküntü yaşadıkları zaman direkt elenip gidebiliyor. Mesela bu sezonu Efecan çok iyi başlamıştı. Genel olarak performans sıralamasında otuz kişiden ilk altı içerisinde yer alıyordu. Fakat kızıyla yaptığı konuşmalar, adada yaşadıkları mental sıkıntılar yüzünden performansı her geçen gün düştü. Ve böyle elenen onlarca yarışmacı var. Ve ben bu yüzden bu hafta elenecek olan ismin net olduğunu düşünüyorum. Bence bu hafta elenecek olan isim Asena olacak. Çünkü gerçekten psikolojik olarak bitmiş durumda. Asena'nın konseydeki hallerini açarsanız bunu siz de net bir şekilde göreceksiniz. Gözleri dolmuş, neredeyse bayılacak gibi sürekli. Konseylerde saçı başı dağılmış, kendimi ifade edemiyorum, artık iyi değilim gibi şeyler söylüyor. Zaten adadaki en yakınlarından birisi olan Sema da arkadaşlar Asena'yı bu kadar ciddiye almayın. Psikolojik olarak iyi değil. Yaptığı şeyler size değil. Fakat gerçekten psikolojik olarak bitmiş durumda. Kendi kendine konuşuyor, kendi kendine oturuyor ve kimseyle iletişime geçmiyor. Aslında böyle bir kız değildi. Psikolojik olarak bitti diye açıklamayı en yakın arkadaşı da yaptı. Ve ben bu yüzden bu hafta elenecek olan ismin Asena olduğunu düşünüyorum. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.